Evet arkadaşlar, Arjantin herkese merhaba. Şu anda yaşadığımız şehirde Las Brenas Chaco eyaletinde bir otomobil fuarı var. Şöyle size bir göstereyim baştan. Arkadaşım bu Ford nedir ya bu Allah aşkına bu Fordlar ya. Çok güzel şu ya. Oo. Arkadaşlar bayağı insanlar var. Biz de Martina, Mi amor geziyoruz. <laughs> Oo, Fiat. Abi bizi bitirdiniz be. Bu nedir ya? Ah, amor muy bien. Realmente muy bien. Abi bu nedir ya? Öldüm bu arabaya ya. Yemin ediyorum öldüm buna ya. Harika. <laughs> Chiquito. Sí, Martina. Oh, sí, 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 sí. Abi Fiat. Evet. <laughs> Fiat, Fiat, Türkiye, Türkiye, sí. Sí, sí, Türkiye, sí. Evet, Vosvos. Meşhur Vosvos'umuz şurada. Pardon. Abi bu da Fiat. Ne kadar güzel bir araba ya. Allah Allah Allah. Bu Chevrolet nedir böyle ya? Öldürdünüz bizi, öldürdünüz. Abi bu ne ya? Mükemmel. Ya ya. Evet abi insanlar geziyor. Park dolu. GTA. Renault. Volkswagen. Oo, Ford. Abi arabalar harika ya, yemin ediyorum. Bu ne ya? Bu ne ya? Allah'ım Chevrolet'e bak. Aha Fiat bizim buran bu.
Evet abi, Chevrolet 400. Ford. Abi çok güzel bir fuar ya. 10 numara. Şuraya bakar mısın? Hava da çok güzel.
Seguimos disfrutando de buenas canciones, le ponemos rock a la tarde en el encuentro de autos clásicos.
Bak Hatun Martina'da gidiyor.
Por la autopista del oeste hasta
Aa, Renault. <laughs> Türkiye uçuyor. <laughs> Arkadaşlar Renault burada. Renault'u buldum bak. Renault'u buldum, Renault'u. Gençler. Bu ne ya? <laughs> PUBG'ciler, PUBG'ciler. Oy oldu var.
Bajo San Luis, abajo está Missouri, ciudad de Oklahoma está bonita que verás amarillo la luz.
Vay. Evet, burada bir Ford var. Muy bien, Peugeot. 404. Bu nedir ya? Arkadaşlar burası tren yolu. Buradan tren geçiyor. Ne oluyor ya? Vay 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 vay. Ford. Severiz. Fiat mükemmel. Herkes parkta bugün. Çok güzel bir ortam var. Vay anam vay. F-150. Jantlara bak, jantlara. F-150. Bitirdiniz be. Bitirdiniz bizi be. F-150. Öldürdünüz be. Bu ne kadar güzel bir pick-up'tır arkadaş ya. Ölüyoruz bu arabalara ya. Amerikan. Evet, Chevrolet. Burada biraz motorlar falan da var. Gerçekten kalabalık. Hava güneşli, herkes gezmeye gelmiş. Burada bir Ford. C motorlar ve son F100. Severiz.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Size şöyle biraz otomobil fuarından gösterim yaptım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Arjantin'den, Las Brenas, Chaco'dan herkese sevgiler, saygılar. Görüşürüz beyler, bay bay. Görüşürüz beyler, bayanlar, bay bay.